Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Aykut Küçük, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün efsane bir Ford Transit moduyla karşınızdayız. Arkadaki marketten malzemelerimizi yükledik. Zonguldak'tan Düzce'ye harika bir yolculuk yapacağız. Şöyle bir aracımızın etrafından tur attırıyorum size. Bu arabaları çok seviyorum ben ya. Bunlarla böyle ekmek taşıyorlardı arkadaşlar. Ve çok hızlı, gerçekten göründüğünden çok daha hızlı bir araba. Hakkını veriyor yani. Şöyle bir videoya geçmeden önce beğenileri yapıştırmayı lütfen unutmayalım Ford Transit için. Haydi bismillah, şöyle bir yolumuza çıktık. Yolumuz açık, kazamız mübarek olsun arkadaşlar. Şöyle bir dörtlerimizi kapattım. Az ileriden Zonguldak'tan çıkış yapacağız. Şöyle sağımıza solumuza bakalım. Burada Zonguldak otogar var az yukarıda. 100. yıl terminali yazıyor. Gerçekte de öyle mi adı bilmiyorum ama nasıl gidiyor ama transit bastığınız zaman, devirlendirdiğiniz zaman var ya, uçuyor yemin ederim ya. Böyle birebir gerçek transit yani arkadaşlar. Bunlar şaka makinesi. Gerçekteki transitler de şaka makinesi. Vallahi bak, hiç böyle beklemediğin hareketler, beklemediğin tepkiler veriyorlar yani. Bu arada arkadaşlar aynen bakın şu an otogarın yanından geçiyoruz. Zonguldak 100. yıl terminali. Yani benziyor mu bilmiyorum gerçek Zonguldak otogarı ama yapmışlar, güzel yapmışlar. Araba devirlendikçe sesi değişiyor yemin ederim. Oha abi, bu neyin trafiği böyle? Yuh, biz buradan çıkana kadar sabah olur lan. Video biter oğlum biz buradan çıkana kadar. Arkadaşlar çaktırmayın, çaktırmayın. Ufak bir sihirli dokunuş. Ufak bir sihirli dokunuş. Evet, yolumuz açık olsun. Yolumuz açık, kazamız mübarek olsun. Ya burada şimdi Zonguldak büyük ihtimal sonradan yapılmış arkadaşlar. Trafik durumu pek ayarlanmadığı için öyle sıkışıklıklar yaşanabiliyor. Bartın Ankara tabelasından döndük şöyle. Biz dip devire kadar vurayım mı bakalım ses nasıl değişecek? Oha abi. Araba transit sesinden çıkıyor yemin ediyorum. Type R sesine dönüşüyor bir anda. Yırtıyor vallahi ortalığı. Neyse biz yine de fazla devirlendirmeyelim. Ne olur ne olmaz motoru elimize almayalım ondan sonra. Düzce'ye kadar bu arabayla da basmadan da gidilmez ki ama yani hakkını vereceksin abi. 90'la gider mi bu araba? Gerçekte bir 150-160 görür mü acaba? Onu düşünüyorum da. Görebilir aslında yani. Ben bu arabadan o performansı beklerim arkadaşlar.
Virajlarda inceden bir yatacak hissiyatı veriyor. Ama yine de o gücü hissettiriyor yani. Bas bakayım aslanım benim, yavaş. Virajı şöyle iki şerit kesmek zorundasınız <laughs> arkadaşlar. Dehşet bir şekilde yatacak hissiyatı veriyor araba. Bak bak, görüyor musunuz? Malzemeyi yanlış yüklemişler. Yoksa bu kadar yatmaz da. Malzeme yanlış yüklenmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz yani. Allah. Allah. <laughs> Hiç güven vermiyor. Ben bu yolculuğu Düzce'de değil de Bolu'da falan kesebilirim arkadaşlar. Araba bana hiç güven vermiyor çünkü. <laughs> Nazara mı geldi dersin. Buradan Karabük tabelasından dalıyoruz içeri bakalım. Gerede'den bağlanacağız. Eyvallah eyvallah dayı. Eyvallah, sağ olasın. Oy oy oy. Seste bir sıkıntı var ama sanki modun ya. Böyle arada bir kesiliyor gibi hissediyorum o sesi. İlk başta dedim acaba benim kulaklıkta mı bir sıkıntı var ama yok yani, modda sıkıntı var anladığım kadarıyla. Oo, bir de tali yollara girdik. Geliş gidiş. Harbi büyük sıkıntı yaşayacağız ha. Sollamalık pozisyon arıyorum arkadaşlar ama çok sıkıntı. Ama transit halleder ya. Transitte sollama yapması rahat. Atik araba yani. O şeyi, gücü hissettiriyor. Oha, gireceğimiz yollara bakın şimdi. Yılan gibi kıvrım kıvrım. Yani Ford Transit'te oğlum Pamukkale nasıl kesiyor lan o virajları? Başkan sen otobüssün, kendine gel. Sen otobüssün, sen Ford Focus falan değilsin. O nasıl bir yol tutuş? Sen bir Passat değilsin, kendine gelmen lazım acilen.
Geç artık geç. Allah Allah. 135 dedi arkadaşlar. 140 dedi. Oha, uçuyor lan bu. Bu bizim kullandığımız küçük arabalardan daha hızlı. Şu ses çok hoşuma gidiyor ya. Sinyali kapatmayı unutmuşum. Çat çut çat çut. Bu arada Kardemir Çelik Fabrikası'nın önünden geçiyoruz arkadaşlar. Burası Kardemir Çelik Fabrikası. Bu yol nedense bana gerçeğini anımsattı şu anda. Bu yolu ben çok gittim. Ben Sinopluyum arkadaşlar, biliyorsunuz memleketim Sinop. Sinop'tan İstanbul'a gelirken bu yolu kullanıyoruz biz. Karabük tarafından doğru geliyoruz. Ve bana gerçeği anımsattı yani. Özellikle o demir çelik fabrikasının önü. Oha, 150 dedi oğlum. Bu araba harbi durdurulamaz ha. Gerede'ye geldik arkadaşlar. Makas atalım mı transitle? Makas atan transit yapmışlar arkadaşlar. Oha oha. Anam. Daha fazla vites yokmuş arabada. Bak sesi duyuyor musunuz? Bak. Sürekli kesiliyor. Moddan kaynaklı arkadaşlar. Ulan 30 yazıyor. Biz 90'la geçiyoruz gişelerden. Dört Divan Bolu İstanbul tabelamız da gözüktü. Neyse, sesi aldırış etmeden kendimizi yola bırakıyoruz. 130, 140. Transit hakkını veriyor. Jettir baba. Harbiden jettir baba. Metropark 4 Divan tesislerinin önündeyiz arkadaşlar şu anda. Bolu Tüneli'ne doğru gidiyoruz. Ulan Bolu Tüneli'nin orada inşallah oyundan atmaz bize. Yemin ediyorum Bolu Tüneli'nin orada oyundan atarsa kahrımdan ölürüm arkadaşlar. Normalde orada ufak tefek sıkıntılar yaşanabiliyor. Gerçi Bolu'dan geçeceğiz ya. Her türlü geçeceğiz Bolu'dan. Bak hatta biz nasıl yapalım biliyor musunuz arkadaşlar?
Aa, buradan Bolu'ya içeriye giriş de yok. Ya Bolu'dan da bir malzeme alınacak da aslında mevzuyu Bolu'da bitirebiliriz. 130, 140, 145, 150 veriyor hakkını baba transit. Vallahi veriyor hakkını. Küçük arabalara taş çıkartır ya. Transit falan demeyin arkadaşlar. Işıklarda yan yana geldiğiniz zaman o ara gazı verin, transite güvenin yani. Hiç problem yok. Buradan şöyle bir Bolu tabelasından içeri dalacağız. Motor sesi efsane ya. Efsane ama işte o kesilme mevzusu biraz sıkıntılı. Sürekli ses tekrarlıyor gibi yani. Allah Allah. Bas oğlum, ver hakkını. Ver hakkını, yap yapıştır hadi aslanım. Evet, Bolu'dayız arkadaşlar. Buradan iç tarafa doğru gireceğiz. Oradan bir yerden bir malzeme alınacak ama tam noktasını biz de bilmiyoruz. Aynen şöyle bir şehir merkezine dalalım. Bolu'yla da uğraşılmış ama bak Bolu'yu da güzel yapmışlar. Normalde arkadaşlar Facebook yayınlarımızda buralarda otobüs kullanıyoruz. Otogardan otogara yolcu taşıyoruz. O yayınlardan da haberdar olmak için Facebook kanalımı takip edebilirsiniz. Of of of. Buradan otogar içeri dalıyor. Allah Allah, kavşağı görmedik lan. Oğlum oğlum yavaş. Neyse transitte de yanlamadık demeyiz arkadaşlar yani. Sonuçta herkes transit sürebilir ama herkes transitte yanlayamaz. Bu da bir gerçek. Yavaş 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 birader, frene bas. Frene bas birader. Allah. Evet, buradan da malzeme alınacak arkadaşlar. Düzce'ye buradan doğru devam edeceğiz şöyle ama nereye yanaşacağız? Oraya mı yanaşacaktık lan? Ya da dur gidelim ileriye depoya. Depo kısmına doğru şöyle. Aynen arkayı verelim abi. Oradan direkt malzemeyi yükler, buradan yapıştırırız arkadaşlar şöyle. Heh.
Aynen. Buraya yanaşacağız. Buradan malzeme yüklediğimiz gibi buradan kaptıra kaptıra Düzce'ye kadar gideceğiz ama tabii siz bunu göremeyeceksiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, bir Aykut Küçük videosunun daha burada sonuna geliyoruz. İzleyen, destekleyen, beğenen herkese teşekkürler. Yorumlarda istemiş olduğunuz araçlar varsa yazmayı lütfen unutmayın. Özellikle okuyorum YouTube yorumlarını, haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşünceye dek canlı yayınlarıma katılmayı unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın.